Kolay gelsin kızım. Bu kekin mi şeyi?
Kabı.
Kabı. Fatma berra.
Evet.
Bu neyin kabı yıkadığın?
Elindekini soruyor baba. Neyi yıkıyorsun?
Elimdeki
Ha.
Hı?
Ne yaptın onunla?
karıştırıcı.
Ha, ne yaptın?
Hani bu kapak var ya.
Ha.
İşte o kapak karıştırıcının.
Anladım.
Kapağı da yıkadın mı? Kapağını da yıka.
Bu karıştırıcının içinde ne yaptınız?
Karıştırıcının içinde kek yaptık.
Öyle mi?
Hı.
Ha.
Arkasını da yıka.
Çok merak ediyorum, acaba lezzetli olacak mı?
Kakao yaptık.
Gerçekten mi?
He.
Hmm.
Baba sen de kakao seviyorsun değil mi?
Çok heyecanlıyım şu anda.
Baba sen de kakao seviyorsun değil mi?
Ne? Sen hangisini seviyorsan ben onu seviyorum.
Ben kakao seviyorum.
Tamam, o zaman ben de kakaolu seviyorum.
He.
Hı. Bu arada çok güzel yıkıyorsun.
Tabii, tabii güzel yıkarım.
Hı.
Çünkü ben güzel olduğum için güzel yıkıyorum.
Öyle mi?
He.
Senin kadar becerikli bir kız daha görmedim ben.
He. Ay.
Bana da öğretir misin yıkamayı?
Öğretirim. Sen bana bak öğrenirsin baba.
Tamam kızım. Sen bize yardımcı mı oluyorsun ev işlerinde?
Hı. Evet.
Aferin benim kızıma. Seninle gurur duyuyorum. Güzel kız.
Hı.
Seninle gurur duyuyorum.
Arkasını da yıkayacağım ben. Şöyle arkasını da yıkayayım.